Arasına dalayım.
Görüyorsun, deniz feneri var burada.
Değişik değişik. Ya keçi nasıl gelecek onu anlamadım ben.
Bir dakika, nereye gidiyor?
Büyük adaya gitmeyeceğiz mi?
Hayvanı bindirip varan çıkar diye bir.
Ha, yok bakalım.
O peşinden gelsin reis bize.
Tekneye nasıl bindireceğiz?
İşte nasıl bindir? Rampa yapmamız lazım. Bir şey de yok. Düşmüş de yok. Geriye de yok.
Geri geri.
Hayvanlar iyi yüzüyor yalnız.
Ha. Şimdi ileri sağ.
Sen kıç bölgesi.
Şeyle bindirebilir miyiz acaba? Şu var ya büyük bir şey dedin ya sen. Aha.
Ha, binecek lan.
Geri nereye gidiyor?
Döneceğiz. Paraya oturdu.
İleri sağ yap be ya. Karadayız zaten şu an mesafe %1.
Evet. Hadi hadi.
Aha. <laughs>
Geriye geriye yap, geriye. Belki bu ben <laughs> geri yapıyorum, seni ileriye.
İleri ileri.
Hayır, belki hayvan binecek bu bakımdan değil.
Tamam geri gidelim o zaman.
Hayvana üzerine gelecek şekilde.
Aha, kaldı altımızda.
Hadi.
Aha.
Hadi. Zıplıyor ama binemiyor reis.
Teknenin üstüne çık diyebiliyorum. Şuraya git ıslığını çalabiliyorum.
Teknenin üstüne bin desene.
Teknenin üstüne bin diye bir komut yok da şuraya gel ıslığı var.